Pandemi günlerinde oğlumu eğlendirmek amacıyla parka geldik. Yeşil sahayı gördük. Beraber top oynayacağız. Şimdi ben bu şutu çekeceğim. Şutu çekmeden önce bir görüntü vermek istiyorum. Kaleci süper. Bu kaleci geçmek gerçekten zor. Deneyeceğim. Evet. Sarı lacivert topumuzu karşımıza aldık. Kaleci karşımızda. Kaleci de evet, toptan gelecek mikropları önlemek için maskesini taktı. Geliyor. Kaleci, topa yaklaştım. Vuruyorum. Kaleci topu tuttu. Ona rahat bir top oldu. Noger için ikinci bir şut şansı. Geliyor. Of, bu da kalecinin üstüne gitti. Tabii bu benden kaynaklı oldu herhalde. Son bir top daha atarak bu maçı bitirmek istiyorum. Evet, kaleci kalesinde. Bu arada sineklerle de mücadele ediyor. Tam sineğiyle mücadele ederken topa vurduk ama gene üstüne gitti. <laughs> Bugün kaleci gününde ya da ben gününde değilim. Son kez şansımı deneyeceğim. Geliyorum. Vurdum. Bu kurtarış müthişti. Müthiş bir kurtarıştı. Oh, kaleci Mahmut Tarık kalesinde çok dikkatli. Evet, baba olarak tekrar geliyorum. Vuruyorum. Ve bu son golü atmış bulunuyorum. Kaleci zor durumda. Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Bu arada parkımızı da çekelim. Bulunduğumuz park.
İyi mi video?
Bulunduğumuz parkı da çekiyorum Tarık. Topumuz tekrar önümüzde. Parkımız şu alt kısımda bir çalışma var. Bizim evimiz de gözüküyor.
Gel baba.
Opet benzinlik.
Şimdi babamın kaleye buradan gol atacağım.
Tarık.